Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sakatlık yapma günü.
Hayır. Bugün delirme günü. Kanalıma hoş geldiniz. Evet öyle. Evet öyle. Sonradan da çıkıp delirdim. Bu YouTube videosu olacak.
Evet. Hayatınızda gördüğünüz en değişik YouTube videosu olabilir. En anormal video olabilir.
Size söyleyeyim.
Bence de.
Evet. Evet.
Kızın sesi evden
<laughs> Evet. Evet. Şimdi yatağa çıkıyoruz.
Şu an hayatı sorguluyorum.
Çekil delicik.
Ay neyse yavaş yavaş gitmesene.
Çekil deli kız. Beni göremiyor.
Arkadaşlar şimdi uçacak Hezarfen Ahmet Çelebi o.
Wow.
O yüzden.
Wow. Wow. Wow.
Hezarfen Ahmet Çelebi görse kaçar vallahi.
Wow. Altıma bakmayın. Yatağın altına bakmayın.
Neyse Hezarfen Ahmet Çelebi'nin yardımcısı olsa, olsa yani sana tanısa büyük ihtimalle seni yardımcı olarak işe falan alır. Of ya. Arkadaşlar yatağı devirmeye çalışıyor. Yataksız kalmak istiyor çünkü.
Bu söylediklerin hepsi yalandır.
Yatağı devirmek istemiyor musun?
Hayır istemem. Çünkü bakın delirme günü.
Her gün delirme günü der.
Delirme günü diye bir şey yok ama ben öldürdüm.
Her gün delirmek istiyor. Kesin.
Öleceği kadar sürüyor. Benim için tabii ki de.
Bir saat kudurabilir.
Wow!
Arkadaşlar Nesin her gün e, klasik bir rutin, rutini var. Akşamları hep böyle bir saat kudurur. Değil mi Nesli'ciğim?
Doğru.
Şimdi uçacak.
Wow! <laughs>
Evet, yatağı devirecek. Nelis vallahi uçacağım ama ya.
Wow! Wow!
Şimdi kağıtlarla da aynı. Neyse sana yapıştırsaydık öyle. Aa çok mantıklı olur. Sana yapıştıralım. Şey yapalım.
Evet, mantıklı geldi bana bir.
Arkadaşlar kolu e, yapıştırıcı falan olacak büyük ihtimalle. Şu an yapıyor.
Evet. Şimdi bir dans edelim.
Arkadaşlar vallahi ciddi ciddi yapacak.
Evet arkadaşlar. Gelin bakalım.
Evet. Beni editlemeyeceğimi söyledim. Şimdi bir adet bantımızı alıyoruz. Evet. Bir adet at at.
Enkaz altında deriz. Enkaz altında kalmak çarpı dolap ve yatak altı altında kalmak artı.
<laughs>
Ay Allah korusun.
Şimdi bir bantımızı alıyoruz.
Evet, bant korunmaya falan yok.
Makası değil, makası boş ver şimdi.
İyi ki birinin ayağı yoktu. İyi ki bak iyi ki.
Şimdi kağıdımızı alıyoruz. Burası sürpriz gelecek. Na şimdi kamerayı alır mısın? Gerisi yerine koyar mısın?
Kapı çaldı.
Evet. Şimdi ne yapacağımı gösteriyorum.
Görüşürüz Nero ve arkadaşlar.
Aa, görüşürüz.